Düğün maliyetlerini konuşuyoruz.
Ee, geçen seneye göre ya da pandemiden sonraya göre bu sene artışımız mevcut. Mecburen tabii olan zamlardan dolayı e, insanlar da biraz kendi bütçelerine göre daha çok değerlendiriyorlar yapacakları organizasyonları. Ama e, son zamlardan sonra biz de artış gösterdik mecburen. E, tabii yaşam koşullarına uymamız için ama gelen müşterilerimizle elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Şimdi önümüzü göremediğimiz için bilmiyoruz. Tabii ki e, sonuçta bir düğün salonunun içinde yedi sekiz personel çalışıyor. Bazen kalabalık düğünlerde on pers- personele kadar çıkabiliyor. Bu yüzden e, bilmediğimiz için, biz de önümüzü göremediğimiz için herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Ama şu anki fiyatlar e, yirmi bin ile otuz beş bin arasında değişiyor. Yani şöyle, e, tabii ekonomik durumu nedir, ne değildir bil, insanlar bilmediği için o yüzden biz de şunu öneriyoruz. Erken rezervasyon her zaman daha uyguna insanlara geliyor. Erkenden yapsınlar rezervasyonlarını. Da, daha mantıklı olur. Evet, bu aralar e, biraz fazla yaygınlaşmaya başladı. Genelde insanlar e, ikram sunmadan e, nikah yapıp işte takılarını toplayıp e, programlarını sonlandırıyorlar. Bir saat içinde programları bitmiş oluyor.
Onlar için daha mı uygun oluyor?
Evet, biraz daha e, az maliyetli oluyor. Çünkü hani salon herhangi bir ikram vermediği için o ikramı verecekleri ücretten düşüyoruz. Daha uyguna geliyor.